Evet sevgili dostlar, hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyi izleyerek hızlıca yeni ve çok önemli bir konuya hızlıca giriş yapalım. Evet dostlar, temettü yatırımı, temettü emekliliği özellikle ülkemizde mevcut durumdan dolayı ya da süregelen her zaman değişmeyen durumdan dolayı temettü ve temettü yatırımcılığına her zaman bir ilgi vardı. Ama son zamanlarda özellikle şu geçtiğimiz 1-2 yıl içinde inanın ciddi manada temettüye ve temettü yatırımcılığına bir ilgi var. Temettü yatırımcılığı zaten önceki videolarımızda, çünkü temettü ile alakalı güzel bir serimiz vardı. Temettü yatırımcılığının olmazsa olmazı neydi dostlar? Sabırlı olmak. O yüzden zaten bunları tekrar söylemeye gerek yok. Şimdi temettü yatırımcılığına ya da temettü yatırım yaparken neden başarısız oluyoruz? Ya da temettü yatırımı yapıyoruz ama neden istikrarlı ve makul bir şekilde devam edemiyoruz? Ya da temettü yatırımcılığında, temettü emekliliğinde neden başarılı olamıyoruz? Bunları konuşacağız. Şimdi öncelikle şunu bir kararlaştırmak lazım sevgili dostlar. Ülkemizde, hatta şöyle diyeyim, borsamızda 5, 6, 7, 8 tane yatırım çeşidi var değil mi? Ne bileyim biz buna al sat diyoruz, trader diyoruz ya da ne bileyim gün içinde alış satış ya da teknik analizle hisse alıp satmak diyoruz. Bu bir stratejiydi. Sonra ne bileyim temel analizle şirketin gelecek karlarını tahmin ederek ya da ülkedeki, dünyadaki mevcut konjüktürü analiz ederek hangi şirketlerin gelecekte daha karlı ya da hangi şirketlerin gelecekte avantajlı olacağını düşünüp yatırımlar yapıyordu. Bir de biraz temel analize yakın, hatta temel analizle birebir ilişkili ama biraz daha onlardan farklı bir kavram, yatırım anlayışı vardı. Bu da temettü yatırımcılığı dedik dostlar. Şimdi temettü yatırımcılığında birinci önceliğimiz zaten sabır, sabır, sabır dedik. Şimdi dostlar, bir de temettü emekliliğinden ya da temettü şirketi alacaksanız zaten mevcut borsamızda inanın iki elin parmağını geçmeyecek şirketimiz var zaten. Hani ciddi analizler yapmaya, ciddi bir şekilde hisse aramaya, hangi hisseyi almalıyım, bu hisseyi mi almalıyım, şu hisseyi mi almalıyım diye düşünmemiz aslında gerek yok. Yani bunu ısrarla söylüyorum. Çünkü inanın sürekli hangi formu açarsanız, hangi internet sitesini açarsanız, hangi YouTube kanalını açarsanız açın sevgili dostlarım, İnanın ülkemizde sürekli istikrarlı temettü hissesi iki elin parmağını geçmiyor. Zaten bunu kesinlikle önce bir söylemem lazım. Çünkü bazı dostlarımız temettü yatırımcılığına başlıyor. Özellikle yeni yatırımcı olmuş, yani acemi dostlarımız sürekli hangi temettü yatırım almalıyım, hangi temettü için hangi şirket almalıyım diye soruyor. Oysa ki ufak bir araştırmayla zaten bu şirketleri yakalayabilir. O yüzden şunu da bir kere anlaşalım. Teknik analizde al sat için yüzlerce hissemiz var. Her hisseyi alabilirsiniz. Teknik analiz. Çünkü teknik analizde fiyatı görmeniz yeter. Tabii teknik analiz yaparken de şunu söyleyeyim. Temel bilgimiz olması lazım, temel analiz. Çünkü en azından amiyane tabirle çürük bir şirketi almayalım. Çünkü al sat da yapacaksanız temeli sağlam bir şirkette al sat yapmak en güzeli, en makulleri. Şuna gelelim. Temel analize gelelim. Temel Analizde de şu an onlarca yüzlerce ülkemizde büyüyen, dinamik olan sektörler var. Geleceğe güzel bakan, çünkü ne diyoruz? Biz gelişmekte olan bir ülkeyiz. Gelişmekte olan bir ülke olduğumuzdan dolayı şirketlerimiz de gelişmek zorunda. Zaten neden gelişmekte olan bir ülke diyoruz? Çünkü şirketlerimiz geliştiğinden, büyümeye odaklı olduğundan. Atıyorum, uluslararası piyasaya baktığınız zaman ülkelerde %3, %2'lik, %1'lik büyümeler olduğu zaman ülkemize bakıyorsunuz. Bazı zamanlar %5, %10 büyümeler. Çünkü neden? Büyüme oranlarımız daha fazla gelişmekte olan ülkeler içinde olduğumuzdan dolayı. O yüzden burada da şirketlerimiz her zaman büyümeye odaklı. O yüzden onu diyebilirim. İşte aslında temettü için bulunan şirketlerimizin az olması da bu. Hani bazı dostlarım çok eleştiriyor. Türkiye'de neden temettü şirketi az? Türkiye'de neden her şirket temettü vermiyor? Türkiye'de neden bütün şirketler temettü vermeye zorlanmıyor? Dostlar bu da yanlış. İşte biz sermaye kontrol diyoruz ya. Yani şirketleri temettü vermeye zorlamak güzel bir şey değil. Yani bu Borsa İstanbul'a da zarar verir. Yani herkes şunu zannediyor. Mesela bir dostuma diyorum ülkemizin güzide şirketlerine neden yatırım yapmıyorsun dediğim zaman cevap şu: ülkemizdeki şirketler temettü vermiyor. Ya bu doğal. Gelişmekte olan bir ülkenin mevcut konjonktürü için temettü şirketlerin temettü vermemesi normal. Çünkü şirketlerimiz büyümekte olan şirket. Yani bir şirket yeterince büyüdüyse, artık sınırları zorladıysa, artık büyüyecek bir yeri kalmadıysa şirketin karlarını yatırımcıya dağıtması normaldir. Çünkü şirket yatırımlarını tamamlamıştır. İyi niyetli olarak şirket der ki parayı zaten yatırımlarımda kullanamıyorum. Zaten yatırımlarımı tamamladım. Ben bunu ortaklarıma, paydaşlarıma dağıtayım der. Ama şirketler agresif bir şekilde büyümeye odaklıysa, sürekli ihracat oranlarını arttırmak istiyorsa, sürekli kar cirolarını arttırmaya çalışıyorsa, çünkü Türkiye'deki çoğu şirket daha uluslararası piyasalara açılma gayretinde, yani daha yeni pazarlar bulabiliyor. Bu şirket sürekli bir kaynağa ihtiyaç duyuyor. Sürekli bir paraya ihtiyaç duyuyor. Zaten bankalardan sürekli kredi çekiyor. Bir taraftan da parayı yatırımcılara dağıtması ne olur? Dengesizlik olur. O yüzden büyümekte olan şirketlerin temettü dağıtmamaları normaldir. Büyümekte olan bir ülke, özellikle agresif bir büyüme içerisinde büyümeye mecbur olan bizim gibi ülkelerde şirketlerin temettü dağıtmaması normaldir. Buna kızmamak lazım. Çünkü mevcut durum böyledir. Şirketler büyürken ciddi bir şekilde bankalardan kredi çeken bir taraftaki kasasındaki parayı niye dağıtsın? O yüzden bu kavramı iyi bir öğrenmek lazım dostlar. Atıyorum bir şirket üzerinden örnek vereyim. Ereğli ne dedi? Ben bu yıl temettü vermeyeceğim dedi. Normalde Ereğli agresif yatırım yapan bir şirket değildi. Çünkü ciddi manada cirosu, karı olan bir şirket sürekli dağıtıyordu. Ama bu yıl özelinde dedi ki ben bu yıl Karımı dağıtmayacağım dedi. Bakın kar dağıtmama sebebi de şuydu, yatırım yapacağım dedi. Aslında güzel bir olay ama temettü yatırımcıları temettüye o kadar odaklı ki şirkete temettü vermedi diye ciddi şekilde eleştiri geldi. Herkes şunu mu istiyor? Yani Ereğli bir tarafında paydaşlara kasasında karı dağıtsın. Yatırım için parayı nereden bulacak? Gitsin kredi çeksin. Cebinde para varken niye gidip kredi çeksin? Aslında bu ortaklara, paydaşa da zarar veriyor. Çünkü cebinizde düşünsenize ciddi bir para var. Yatırım için kullanacaksınız ama kullanmanız eleştiriyor. Gidiyor şirket bankadan ciddi bir faizle kredi çekiyor. Ne oldu? Şirketin finansallarına zarar veriyor. Ne oluyor? Aslında temettü dağıtıyor ama kredi çektiğinden dolayı paydaşlara, aslında bütün ortaklara bir faiz yükü biniyor. Ama şirket diyor ki ben niye faiz yüküne gireyim ya da niye kredi çekeyim? Oysa ki Ereğli büyük bir şirket. Bilançoları sağlam. Hepiniz bu bilançolara kaptan bakabilirsiniz. İstediği yerden kredi çekebilir. Ama şirket ne diyor? Niye kredi çekeyim? Cebimde para var. Bu yıl temettü dağıtmayayım. Bu temettüyü yatırıma yönlendireyim. Niye yatırıma yönlendireyim? İleride daha fazla belki de temettü dağıtmak için bu hamleyi yapıyor. Daha iyi karlarını arttırmak için bu hamleyi yapıyor. Yani o yüzden dostlar temettü yatırımcılığından bunu bir kavramak lazım. Bir de en basit yatırım stratejisidir dedik temettü. Çünkü çok hisse araştırmanıza gerek yok dedik. O yüzden hani şirketler de her zaman temettü vermeyebilir. Şirketler neden temettü vermez? Hani eğer bu konuya girdik, bunu da kısaca basit anlatmam gerekiyor. İki sebepten dolayı temettü vermez. Yatırımları için temettü dağıtmayabilir. Bir de zor bir mali dönem bekliyordur ya da zor bir mali dönemin içerisindedir. Şirket der ki ya ben kendimi garanti altına alayım. Bu yıl biraz cebimde para dursun. Belki ciddi bir satışlarımda azalma olacak ya da ciddi bir ülke daralma yaşayacak ya da dünya ciddi bir şekilde resesyona girecek. O yüzden der ki ne olur ne olmaz bu yıl temettü dağıtmayayım, bu para şirkette dursun, acil bir durum olursa kullanırım diyor. Niye? Bunu nerede gördük? Daha 2-3 yıl önce Covid salgınında temettü dağıtan Tüpraş ne yaptı? Birden temettü dağıtmadı. Çünkü neden dağıtmadı? Kar yapamadı. Neden petrol ürünlerine talep azaldı? Çünkü Covid zamanında fabrikalar çalışmadı, insanlar gezemedi. Ne oldu? Şirketler kar yapamadı. Sonuç olarak ciddi bir faaliyet zararı yazdı. Tuhaf biçimde Tüpraş'a da kızanlar oldu. İşte bu yıl temettü dağıtmadı. Oysa ki bu yıl hepimizin temettü ihtiyacı var. Ya şirketin de paraya ihtiyacı var. Zaten cebinde para yok ki. Nasıl size temettü dağıtsın? Çünkü neydi? Temettü birikmiş karlarıyla ya da dönem karlarıyla ortakları dağıtırdı. O yüzden ne oldu? Tüpraş'a kızanlar oldu. Ne oldu? Tüpraş'ı 80-90'lardan satanlar oldu. Tüpraş artık kendini toparlayamaz dendi ama Tüpraş zaten ülkemizin köklü bir firmalardan sonra ne oldu? 1-2 yıl özelinde temettü vermedi ama 80'den 500-600'lere giden bir Tüpraş oldu. Ne oldu? Temettü dağıtmadı diye şirkete kızıp satanlar ciddi bir şekilde marjı kaçırdı. Bakın 90'lardan 500-600'lere giden bir Tüpraş grafiği oldu. Yani temettü vermese de bazen hisse temettü vermez ama gelecek karlarını Fiyatlayarak ciddi fiyatlamalar yapabilir. Tüpraş'ta bunu hepimiz gördük. Aman diyeyim, şirkete temettü vermedi diye küsmeyin. Özellikle temettü yatırımcıları. Bunu düşündüğünüz zaman Tüpraş örnek aklına gelsin. Covid salgında 90 liradan herkes temettü vermiyor diye Tüpraş'ı dağıttı. Ne oldu? %10'luk temettü vermedi diye şirketinize küstünüz. Şirketi sattınız ama şirket %500, %600'lük bir fiyat artışına gitti. Tabii Tüpraş bunu niye artmıştı? Zaten artık hepimiz biliyoruz. Ciddi bir kar yaptı ve hatta geçen yılın karını da bu yıl dağıttı ya da dağıtacak. Şirket finansallarını düzeltti ve yatırımcıyı kesinlikle kesinlikle mağdur etmedi. Özellikle ülkemize sürekli temettü dağıtan şirketler kurumsal şirketlerdir. Diyorum ya, iki elin parmağını geçmeyecek şirketler. Bunların hepsi ciddi kurumsal şirketler. Sürekli büyümeye odaklı ve yatırımcı ilişkileri güzel. Aradığınız zaman size güzel bilgiler veriyor. Telefonla arıyorsunuz ya da bir mail attığınız zaman size ciddi şekilde ikna edici cevaplar verebiliyor. O yüzden lütfen, lütfen ama lütfen şirketiniz istisnai olarak temettü vermeyebilir. Lütfen temettü yatırımcıları bu yılki duruma bakıp da temettü yatırımcılığına küsülmez. Çünkü neden? Temettü zaten ileri vadeli bir yatırım dedik. 10 yıl sonraki bir yatırım dedik. Temettü yatırımcılığında zaten sabrınız yoksa bu yatırım stratejisi size göre değildir dostlarım. O yüzden önce bir kendinizi tanımanız lazım. Sabırsız biriyseniz bu olaya kendinizi adapte etmeniz lazım. Yani ben sabırsız biriyim ama temettü yatırımcılığı için sabıra ihtiyacım var demelisiniz. Ya da kesinlikle ve kesinlikle başka bir yatırım stratejisini benimseyebilirsiniz. Önemli bir diğer başlığımız da bu. Temettücü sürekli fiyatı takip etmez dostlar. Ama bakıyorum ki teknik analizci dostlar, yani grafikçi dostlar diyeyim ben buna. Teknik analizci fiyatı takip eder. Ama bazı temettücü dostlara bakıyorum. İnanın teknik analizciden daha çok fiyatı takip ediyor. Ya diyorum sen bu temettü yatırımını neden yaptın? Diyor ki 10 yıl satmayacağım. Neden diyorum? Çocuğum için yatırım yaptım diyor. Ya da diyor ki 10 yıl sonra finansal özgürlüğümü kazanacağım diyor. Ben SGK'dan emekli olmak bana zahmetli geliyor diyor. 10 yıl sonra temettü yatırımıyla emekli olmak istiyorum diyor. Aklıma yattı diyor. Çok güzel ama her gün fiyatı takip ediyor. Ya 10 yıl boyunca fiyatı mı takip edecek bu temettü yatırımı yapan dost? Yani bu çok zor bir durum. Teknik analizci mecbur fiyatı takip etmeye. Çünkü onun için asıl olan fiyat. Çünkü o tek fiyatı takip edecek. Ama temettü yatırımcılığı farklı bir kavramdır. Temettü yatırımında her gün fiyat takip edilmez. Temettü yatırımcılığında sürekli takas analizi yapılmaz. Temettü yatırımcılığında al sattan ziyade ne diyoruz? Al yat hisseyi. Paran oldukça ufak ufak miktarlarda al, unut. Temettüde şu da yoktur. Ben bu fiyattan satayım, alttan alayım. Bu temettü yatırımcılığına ters bir kavramdır. O yüzden temettü yatırımcısı dostlara önemli bir uyarı. Lütfen her gün fiyatı takip etmeyin. Çünkü Yaşar hocamız ne diyordu? Fiyat şeytandır. Yani fiyatı takip ederseniz o şeytan sizi kandırır. 5 yıl sonra, 7 yıl sonra satacağım dediğiniz hisseyi, temettü için aldığınız hisseyi sürekli fiyatını takip ederseniz sizi o şeytan kandırır.
Değil 10 yıl sonra 3 gün içinde sattırır. Özellikle borsamızdaki volatilite yüksekti. Volatilite yani oynaklık yüksekti. Yukarıda aşağıda ciddi zikzaklar olabiliyordu. O yüzden teknik analizciler fiyatı takip edecek. Ama temettü yatırımı yapan dostlarım her dakika, her saniye fiyatı takip etmez. Ya temettü yatırımcısı gün içinde fiyatı takip eder mi? Hobi olarak el alışkanlığıdır. Sürekli arada bir çıkarırsın, bir bakarsın benim temettü hissem bugün bu iyi, bu ayda demek ki bu fiyattan alacağım der. Ama bir bakıyorum bunun fiyatı niye düştü? İşte benim psikolojim bozuldu diyor. Ya ne zaman aldın hisseyi? 3 ay önce. 3 ayda senin psikolojin bozulduysa dostlar 10 yılda evin yolunu bulamaz. O yüzden temettü yatırımcılığı sabır işidir. Temettü yatırımcılığının olmazsa olmazı fiyatı takip etmeyeceğiz. Çünkü ne dedik? Fiyat şeytandır dedik. Onda bir kere hemfikir olalım. O yüzden temettü yatırımcısı her fiyattan ufak ufak alacak, fiyatı da takip etmeyecek. Hatta size şunu da söyleyebilirim. Hani benim yatırım stratejim budur. Temettü yatırımcısı için hiç kullanmadığınız bir bankadan hesap açın. Her ay alın, alımınızı yapın. O internet şubesini kapatın. Teknik analiz için al sat yapıyorsanız ondan da ayrı alıp satabilirsiniz. O biraz daha farklı bir banka hesabında bulundurun. Yani bunda şunu demek istiyorum. Ev aldığınız zaman fiyatını her gün takip ediyor musunuz? Etmiyorsunuz. Ya da ev aldığınız için de oturuyorsunuz. Bir ayda bir satılık ilana koyuyor musunuz? Ama neden iş hisse senedi olunca her gün bir fiyat tekliflerine bakıyorsunuz? Çünkü neydi? Bu borsada görülen fiyatlar, anlık fiyatlar o an hissenize yapılan tekliflerdi. Kesinlikle ve kesinlikle şirketin ederi değildir. Yani bugün bir hisse 30'dan satılıyorsa o hissenin ederi 30 değildir. Sadece o hisseye o gün teklif edilen fiyattır. Siz kabul edersiniz, etmezsiniz. Kardeşim ben bu hisseyi bu fiyata satmam deyip telefonu atarsınız. Yarın şirketin fiyatı 35 TL olur. Yarın o şirkete 35 TL teklif veriliyordur. Gene ederi o değildir. O farklı bir konu. Ederin altında ya da üstünde. Ama o an ederi o değildir. O o anki tekliftir. Çünkü borsada neydi? Alıcılar, satıcılar belli bir platformda yetkili kurumlar tarafından buluşturuyordu. Bir şekilde al sat yapılıyordu. Temettü, sabır, sağlam psikoloji dostlarım. Çünkü özellikle borsamızın düştüğü zamanlarda bunları konuşmamız lazım. Konuşmalıyız. Bu çünkü video temettü yatırımcılarına, temel analizcilere yani bilançolara göre, temettüye göre yatırım yapan dostlarıma hitap eden bir video. Bu videonun devamında bir 15-20 dakika daha uyarılarımız, önerilerimiz ya da sizlerin sorularına cevap vereceğiz. O yüzden bu videomuzu burada tamamlıyoruz. Lütfen sabırlı olun. Umarım yatırımlarını size her zaman kazandırır. Bir dahaki videoda bu videomuzun devamını çekeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Lütfen beğenmeyi, takip etmeyi ve özellikle yorum yapmayı unutmayın ki biz de ona göre sizlere cevap verelim. Ona göre tartışalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.